Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün depremi konuşacağız. Zorunlu deprem sigortasını konuşacağız. DASK'ı konuşacağız. Malum geçtiğimiz günlerde Buca'da deprem meydana geldi. Ee, biz de Bakış ekibi olarak Buca'ya gitti arkadaşlarımız. Hem deprem sonrası oluşan hasarlarla ilgili görüştü ve görüntüleri aldı. Biraz sonra, az sonra paylaşacağız. E, ne kadar hasar oluştu Buca'da, e, konutlarda? E, Buca'daki konutların ne kadarı zorunlu deprem sigortası kapsamındaydı? E, DASK ne zaman devreye girdi? Hasar ödemeye başladı mı? İhbarlar gelmeye başladı mı? Toplam ne kadar konutta bir hasar var? DASK'a gelen hasar ihbar sayısı nedir? Bütün bunları süremiz el verdiğince anlatmaya çalışacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar arkadaşlarımız da Buca'daydılar ve oradaki bütün hem halkla konuştular, hem e, eksperlerle birlikte sahaya indiler. E, Biraz da hasar gören konutları birlikte incelediler. Oralardan hep görüntülerimiz ve haberlerimiz var. Durum nedir? Biraz özetlemek istiyoruz. Ee, İzmir depreminin de yıl dönümüne denk geldi sayılır Buca depremi. Biraz da oradan bahsedelim. Ve önümüzdeki günlerde bir tatbikat var. Deprem tatbikatı var. Bütün Türkiye'de gerçekleşecek bir deprem, deprem tatbikatı ki bu tatbikatın içinde DASK da var. Biraz da süremiz el verirse, el, el verirse onu konuşmak istiyoruz. Tatbikatta neler olacak? Neden tatbikat yapılacak? Biraz bunlardan bahsetmek istiyoruz. Evet, önce Bakış başlıyor ama önce Buca ile sizi baş başa bırakıyoruz. Arkadaşlarımız orada yerinde incelediler durumu. Ondan sonra sohbetimize başlayacağız. DASK Genel Sekreteri Sayın Serpil Öztürk bizlerle birlikte. Varsa sorularını sosyal medya adreslerimizden sorabilirsiniz. Bakış başlıyor efendim.
İzmir otuz Ekim iki bin yirmide saat on dört elli birde on altı saniye boyunca sallandı. altı virgül dokuz büyüklüğündeki depremde yüz on yedi kişi hayatını kaybetti, bin otuz dört kişi yaralandı. Depremde sekiz bina tamamen yıkılırken yapılan hasar tespit çalışmalarıyla otuz beşi acil yıkılacak, altı yüz otuz üçü ağır hasarlı, altı yüz üçü orta hasarlı olmak üzere dokuz bin kırk dokuz binanın depremden etkilendiği belirlendi. Seferihisar merkezli büyük sarsıntının üzerinden iki yıl geçmişken deprem bu kez kendisini dört Kasım'da Buca ve Gaziemir'de hatırlattı.
bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin ardından iki bin yılında kurulan DASK, kurulduğu günden bugüne binden fazla depremde hasar ödedi. DASK'ın eksperleri bugün İzmir Gaziemir'de dört nokta dokuz büyüklüğünde dört Kasım'da yaşanan depremin ardından hasar tespit çalışmalarına başladı.
Depremle ilgili olan her şeyde biz bir an önce olmak istiyoruz. Hatırlarsanız geçen şeyde depremde de Olur olmaz bölgeye gelmiştik ve biz bunun sigortalı nezdinde çok büyük faydasını görmüştük. İnsanlar çok büyük mağduriyetler yaşıyorlar, özellikle can kaybı konusunda. Ona yapacağımız çok bir şey yok ama ondan sonra hayatlarına kaldıkları yerden devam etmek adına biz bir an önce zararlarını tazmin etmek için uğraşıyoruz. Bugün de ne yapabiliriz diye ilk günden bölgeye geldik ekipler olarak. Bugün de biz şahsen geldik. Önce eksperlerimiz geldiler. Durum tespiti yaptılar. Dosyalarımız açıldı. yedi yüze yakın dosyamız var ama Allah'a çok şükür hafif hasarlı diye nitelendireceğimiz dosyalardan. Hatta bunların ben gelirken haberini aldım. on on beş tanesini de sonuçlandırıp ödemişiz de bu sabah itibariyle. Deprem her kendini hatırlattığında sigortalılarımız sigortalarını yaptırmak için bir gayret içinde oluyorlar. Bu ilk günlerde çok yüksek oranlarda oluyor. İzmir bunun bir örneği. İki sene önce kırk sekizlerdeydi sigortalılık oranı Ege bölgesinde. Bugün elli altılara kadar çıktı. İzmir özelinde de elli dokuzları geçmiş, altmışlara yaklaşmış durumdayız. Türkiye ortalamasının üzerindeyiz. Bu da dediğiniz gibi diğer deprem gören illerde de benzer durum var. Bolu'da var, Van'da var, Elazığ'da var. Dolayısıyla deprem o acı yüzünü gösterince insanlarımız gidip sigortalarını yaptırıyorlar ama bizim talebimiz ya da onlardan ricamız bu depremi yaşamadan önce yaptırsınlar ki mağduriyet de yaşamasınlar.
Hasar işte biz zaten evimizi krediyle almıştık. Çocuklarım zor şartlarda ödüyoruz. Zaten bunu gördüm iyice. Aldığımız zaten eski bina. Biz bu kadar tadilat yaptık. Yani tekrar emeklerimizin boşa gitmesi. Zaten şu kriz anında hayat şartlarının zor durumda oluşumuzdan yani boyası dahi halen de görüyorum ve içim titriyor. <laughs> Sigortamızı yaptırdık. İyi ki de yaptırmışız diye ümit ediyorum. <laughs> Biraz daha herhalde bilmiyorum artık gelecekte zamanda ne göreceğiz onu bilemiyorum ama şu anda yıkıkları görmem bile üç gün üzerinden geçmesine rağmen burada evin içinde dolaşırken bile bu yıkığı gördükçe içim titriyor, <laughs> ayaklarım titriyor. Zaten vertigo hastasıyım. Halen onun içe şeyindeyim yani hissindeyim.
Neden zorunlu deprem sigortası yapılmalı? Nasıl bir güvence?
Ben çok güzel bir güvence. En azından ben deprem sabahı eşim ve çocuklarımla telefonda konuşurken eşim geldiği zaman hani eşimin bana bir omuzuma elini koyup üzülme biz yaptırmasak biz sigortamızı yaptırmışız. Yıkılıp da yeniden de yapılabilir diye bana söylemesi büyük bir teselli oldu.
Evet efendim, arkadaşımız Kıvanç Gülmez Buca'ya gitti. Aslında Gaziemir'e gitti ve deprem, deprem sonrası oradaki biraz durumu sizle paylaştı. Ee, az sonra bir başka haberimiz daha var. Yine Buca depreminden dolayı ama DASK Genel Sekreteri Sayın Serpil Öztürk'le sohbet, sohbetimize başlayalım. Hoş geldiniz Sayın Öztürk.
Teşekkür ediyorum.
Kıvanç'ın gittiği Gaziemir, deprem Buca'da ama Gaziemir mi daha çok etkilenmiş?
E, Buca, Gaziemir en çok etkilenen Buca, Gaziemir, Konak ve Bayraklı bize şu anda en çok ihbarlar bu dört ilçemizde.
Yan yanalar zaten bunlar. Aynı şey.
Evet, evet, sonuçta evet.
Ne oldu? Yani ne kadar bir ihbar geldi? Anladığım kadarıyla etkili olmuş deprem. Yani dört
Evet. dokuz büyüklüğü için.
nokta dokuz büyüklük için gördüğüm görüntüler biraz fazla gelmiş, fazla etki etmiş.
Evet. E, tabii hani depremin teknik olarak etkisini hani şu anda hani e, büyüklük anlamında e, hasar beklediğimiz bir büyüklük değil. Yani öncelikle vatandaşlarımıza, bölgemize, ülkemize geçmiş olsun diyerek başlamak istiyorum. E, tabii ki buradaki hasarlarımız Çevre Şehircilik Bakanlığı da hasar tespitlerini yaptı. Binalar genellikle ihbar gelen binalarda ya az hasarlı ya da hasarsız olarak görüldü.
Hmm.
Bizim sahaya hemen cumartesi günü e, ekspertizlerimiz bizim başladı. Bizim de gördüğümüz e, görüntü bu aslında. Bir az hasarlı.
Az hasar.
Biz neyi kastediyoruz? E, şu andaki inşaat yönetmelikleri diye baktığınızda da aslında inşaat yönetmelikleri de binaların e, sıfır hasarsız olması yönünde yapılmaz. Hani maliyet açısından belli oranlarda hasar görmesi anlamına gelir.
Hı hı.
E, bu da bizim
Ama ana yapıyı etkileyecek bir hasar değil bu tabii.
dekoratif hasar.
Ha, yani.
Sıva çatlakları, boya hasarları, o tarz ortak alanlarda olacak hasarlar. Şu anda da e, bu İzmir Buca depremi dört nokta dokuz büyüklüğündeki depremde karşılaştığımız görüntü bu yönde.
Ne kadar hasar geldi DASK'a?
E, bugün itibariyle e, dokuz yüz elli adetlerdeyiz.
İhbarı.
E, hatta biraz önce Erdal Bey V T R'de yedi yüzlerden bahsediyordu. Cumartesi öyleydi. Şu anda dokuz yüz elli adetlere çıktık. Biz bunun yaklaşık yüzde doksan beşini şu anda çok hızlı, yani günlük adetler kalıyor.
Hı hı.
Eksper hemen yönlendiriyor.
Ne, ne içeriği ne bu hasarın?
Hepsi az hasarlar.
Az hasarla kastınız işte sıva çatlağı.
Boya, sıva çatlağı, boya ödüyor tabii ki, tabii ki.
Onlar ödüyor mu DASK? Serpil Hanım? Öyle mi?
O yüzden şu anda minimum ödeme anlamında mı?
Ya bir, bir limiti, bir limiti yok mu onun? Yani hayır hayır yani her boya çatlağı ya da sıva dökülmesini
Deprem kaynaklıysa bizim onu eksperlerimiz inceliyor.
tamam ama herhalde hepsini şey yapmıyorsunuz.
Ödüyoruz.
Belli bir sizin muafiyetiniz var çünkü.
Evet, sigorta bedeli üzerinden yüzde iki muafiyetimiz var.
Yani e, or, örnekle anlatın yani bunu.
Yani örnekle anlatayım. Benim şu anda mesela ortalama yüz elli bin lira e, ortalama teminatım.
Evet.
üç bin liraya kadar ödeme yapmıyorum anlamına geliyor bu. yüzde iki olduğu için.
Hı hı.
üç bin liranın üstündeki hasarları ödüyorum.
üç bin liranın üstündeki hasar dediğinizde şu anda Buca'da olan dekoratif yani boya, çatlak falan.
Dekoratif, evet, hasarlar. Ben örnek vereyim. Hatta ödenenlerin genel ortalamalarına baktım ben.
Evet, iyi olur.
Şu anda işte e, otuz bin liralara kadar hani e, bir bin liradan otuz bin liralara kadar ödemeler çıkıyor. Ortalamamız e, altı bin lira seviyelerinde.
altı bin lira hasar ödemeniz var Buca'da.
Evet, az hasarlı olarak.
Az hasar. Büyük bir hasar
Yok, şu anda karşılaşmadık.
yaşanmamış mı?
Zaten Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın listesinde de en büyük hasar o konaktaki gerçekleşen O da sivil değil, e, cami minaresinin yıkılmasıyla var. Onun dışındaki hasarlar e, binalarımızda oluşan e, ortak alanlarda ve daire içi hasarlarda oluşan az hasarlar, dekoratif hasarlar.
Eksperler oradaydı, incelemeleri yaptı galiba sonuçta.
İncelemeleri yapıyorlar ve vatandaşlarımızdan özellikle rica ediyoruz. Bizde hasar dosyası ihbarları olanlar evraklarını çok hızlı bir şekilde tamamlasınlar.
Bekliyor musunuz da? Yani bu dokuz yüzün üzerinde daha fazla ihbar gelebilir mi?
Biraz daha çıkabilir, gelebilir. Az hasar olduğu için gelebilir. Bunlar da normal zaten binanın çalıştığını gösteriyor belli bir anlamda.
Hı hı.
Yani sıva çatlakları olabilir, dökülmeler olabilir, boyalarda dökülmeler, fayanslar olabilir. Hani gergindir onlar fayanslarda, fayans.
Bunun parasını ödüyorsunuz değil mi? Siz sigorta, eksper tespiti yapıyor.
Evet.
Buradaki işte muafiyetin de üstünde kalan rakam işte bin beş yüz ya da iki bin lira ya da üç bin lira diyor. Siz o mal sahibine, daire sahibine beş bin lira ya da üç bin lirayı ödüyorsunuz.
Hatta şöyle bir şey, onu eksper aslında bize e, tutara girmiyor. Bizim eski, çok eski yapımız öyleydi. O bana diyor ki şurada bu kadar metrekare boya hasarı var, şurada bu kadar metrekare işte sıva hasarı var.
Öyle mi?
Mesela ortak alanda bu kadar fayans hasarı var. Onun bize mobil cihazlarla direkt şeyini aktarıyor.
Evet. E siz nasıl şey yapıyorsunuz?
Bizim kendi şeylerimiz var, maliyetlerimizi kontrol ettiğimiz algoritmalarımız var. O gidiyor otomatikman hesaplarını yapıyor. Metrekareye şu kadar, metrekareye bu kadar yapıyor.
Ha öyle, onu, onu algoritma yapıyor hesabını yani.
Şeyi de hesaplamıyor e, eksperimiz bizim, muafiyeti falan da hesaplamıyor. Sistem kendisi şeyi çıkartıyor. Yani o sahadaki hasarın niteliğini ve miktarını yazıyor.
Anladım. Şimdi burada muafiyetin altında kalan hasarlar da vardır.
Hesaplaması bizim tarafımızda. Evet, var. Çok az.
Sıva çatla. Ona ödeme yapmıyorsunuz.
Yapmıyoruz. Mesela şu ana kadar bugün itibariyle yirmi üç tane ödemişiz. Ee, üç tanesinde muafiyet altı var.
Ha çok şey değil.
Evet.
Yani fazla bir şey değil. Ya orada sigortalılık oranı ne?
Genelde de öyle oluyor zaten. Ee, tabii tüm İzmir diye bakmak lazım. Aslında hani benim yapıyoruz, yapıyoruz.
Bölge ayrımı yapamıyor musunuz Serpil Hanım? Yapıyorsunuz değil mi?
Ben kesinlikle poliçe olarak yapıyorum da ilçe olarak konut sayısını alamıyorum resmi olarak.
Anladım. Ha anladım.
İlinkini alıyorum. Ben de payı var da paydası yok yani öyle diye
Anladım, anladım. Yani şey, de sigortalı bir konut sayısını bilmiyorsunuz. Sadece sigortalı konut sayısı.
İl bazında biliyorum bunu.
İl, işte ilçe bazında bilemez.
İlçe bazında. Hayır, evet.
Peki
Evet. Ee, şeyimiz zaten İzmir geçen sene şeyden önce yüzde elli üçtü. Ondan önceki sene depremden önce yüzde elli sekizlere çıktı.
depremden önce.
yüzde elli sekiz hatta yüzde elli dokuz şu anda. yüzde elli dokuzda devam ediyor. Biz hafta sonu takibini yaptık tabii. Cuma günü deprem olmuştu.
Hı?
Araya hafta sonu girdi.
Ne oldu? Artış oldu mu?
Olmadı.
Nasıl yani?
Vallahi olmadı.
Yani deprem geçirmişler, ya DASK'ı olmayan ben gideyim sigorta yaptım.
Belki o gün sigorta ertesi gün olsaydı olabilirdi.
Değil mi? Tam ertesi gün evet.
Hafta sonu etkisi herhalde sıfırlandı diye düşünüyorum.
Şu anda da bir hareket yok mu?
Yok şu anda.
Ya tabii çünkü onu da şöyle görmek lazım. Hani yıkıcı bir etkiyi, psikolojik olarak yıkıcı bir etki görmediği müddetçe hani boya çatlamış, şu olmuş, bu olmuş.
Aynen. Aynen. Aynen.
Belki bazı kişiler diyordu ki evime biraz bakım yapacaktım, bu vesile oldu, şimdi yaparım Ama bu böyle değil tabii.
Yani o da olabilir ama bunu tabii değil doğrusu.
Doğrusu bu değil. Tamam.
Bence etkisi de bu değil. Yani gene İzmir'de gene sigortalılık oranı yüksek illerimizden.
Değil, evet.
Yaptıran aynı şekilde yaptırmaya devam ediyor. Artış yok. Yani artış yok anlamında.
Artış yok, anladım. Yani yeni birileri yaptırmıyor.
Aynen. Aynen.
Bir haberimiz daha var. Yine Buca ve Buca'dan e, yine Kıvanç oradaydı. E, hem DASK e, koordinatörüyle de görüştü hem de sahaya çıktı. Bir izleyelim haberi. Sonra Sayın Öztürk'le sohbetimize devam edelim efendim.
Türkiye'deki e, sigortalılarımız, vatandaşlarımız sigortayı e, trafikten ve kaskodan biliyorlar aslında. E, konut sigortaları e, ikinci planda kalıyor. E, ama Türkiye çok ciddi bir deprem bölgesi. E, dolayısıyla e, hepimizin yuvası çok değerli, evlerimiz çok değerli. E, dolayısıyla e, bu içinde yaşadığımız evleri kaybetmemek için diyelim, yerine hemen koyabilecek olanlar için de e, o zaman geçecek zaman içindeki e, ihtiyaçlarını telafi etmek açısından da çok önemli. Çünkü siz e, mağdur olduğunuzda ilk anda hemen sizin e, başka yerlerden bir şeyinizi satıp e, ya da birinden borç alıp e, bununla uğraşıp hayatınızı idame ettirmek yerine e, sigortanız olduğu takdirde biz hemen e, şeyin akabinde, hasarın akabinde e, ödemeye başlıyoruz. Dolayısıyla e, bu, bu finansal güvence vatandaşımızın alabileceği en e, doğru ve en gerçek güvence, hem şey olarak istikbale matuf hayatınızı garanti altına almak için hem de hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilmek için sigortanızı yaptırmanızı tavsiye ediyoruz.
İzmir'de doğma büyüme İzmirliyim. O yüzden aslında deprem konusuna çok alışkınız. Küçüklüğümüzden beri sürekli sarsıntılar yaşıyoruz. E, dört çocuğun sorumluluğuyla birlikte yaşamış olduğum ilk olarak otuz Ekim depremi. E, o gün de çok zordu. E, ama gece uykuda yakalanmış olmanın verdiği aşırı bir panik yaşadık geçtiğimiz depremde. E, maalesef ki sıva çatlağı olarak e, bazı çatlaklar oluştu. E, D A S K konusuna bu ikinci aldığım evim ve evlerimin hepsine de yaptırmışımdır. Yani iki aldığım eve de yaptırdım D A S K'ı. Çünkü deprem bölgesinde yaşıyoruz. Alacağımız maddi tüm hasarlar konusunda kendimi garanti almak isterim. Daha önceden de bankada çalışıyordum. Bir banka personeliydim. Sigortanın önemi konusunda e, çok hassasımdır.
Gece üç buçuk civarındaydı. Ben aslında ben deprem olduğunu hissetmedim. Ben dedim herhalde bir yere bir şimşek falan çarptı. O sesle, o şeyle kalktım panikle. Hatta ben sallandığımı bile hissetmedim. Hissetmedim. Hanım dedi ya dedi sallanıyor dedi deprem. Neyse apar topar aşağı indik. Yani çok korktuk tabii ki ya. Yani sanki böyle evin içinde bir dinamit böyle patlar gibi bir ses çıkarttı.
Hasar evet, biz bayağı dışarıda kaldık, hemen hemen sabaha kadar kaldık. Ondan sonra eve geldiğimizde çerçeveler aşağı inmişti en üst katın. Duvarların çatladığını gördüm, yani çok kötü bir şey.
Bir daire bugün olmuş üç milyon dört milyon para. Allah korusun evin yıkılabilir de o an. Bu sefer hiçbir şey de yapamayız.
Ve yerine de koyamayız yani. Bu devirde inşaat malzemeleri biliyorsunuz almış başını gidiyor yani pahalandığından dolayı bin beş yüz iki bin lira bir deprem sigortasından kaçınılmaz yani. Herkese de ben tavsiye ediyorum bu konuda.
Çok korktuk gerçekten de. Daha önceki İzmir depreminde yaşadık. Ama bu gerçekten de biraz daha fay hattının yakın olmasından dolayı biraz daha bizi dehşete düşürdü.
Hasar kısmını sorayım peki, eve döndükten sonra nasıl bir manzarayla karşılaştın?
Eve döndükten sonra işte fayansların vesaire patladığını gördük. Evin içinde ufak bir çökme oluşmuştu salonun ortasında. Ee, onun dışında kolonlarla tuğlaların arasında bir çatlamalar oluşmuştu. Onları fark ettik. Ya herkesin en azından Doğal Afet Sigortaları Kurumu'na bağlı DASK sigortasını mutlaka yaptırması gerekiyor. Bu zaten zorunlu. Ee, yarın ne olacağımız belli değil. Onun için e, sigorta şart bence.
Evet efendim. Şimdi e, Manisa'dan da var dediniz değil mi? Bir iki cümle alayım.
Evet.
Yani Buca'da ama yine de var.
Yani çok yüksek değil, on taneye yakın. Evet, Manisa'dan da ihbarımız var.
Bir hasar ihbarı var. Yine o da herhalde çatlaktır. Sıva çatlağıdır falan.
Evet, evet, tabii tabii tabii. Hiç öyle büyük ölçüde beklediğimiz bir şey.
Şimdi son iki dakika Serpil Hanım, e, İzmir depreminde bir iki cümle ne kadar hasar ödendi toplam? Onu da bu, bu sayede belirtelim.
Evet, şu anda İzmir depreminde bizim bugün itibariyle, çünkü daha sonradan açılan dosyalarımız da var, yazlık bölgeler olduğu için otuz bir bin hasar dosyamız var ve şu ana kadar da yaklaşık dört yüz yetmiş beş milyon ödememiz var.
Hı hı.
Oldukça yüksek şimdiye kadar ki.
Bitti mi?
Yani bitti dediğimiz bazen bunlar ilk şeyler oluyor, devam ediyor ama genel anlamda bitti diye düşünelim yani.
Tamam yani. Evet, evet. dört yüz yetmiş milyon T L İzmir depreminde DASK hasar ödedi sigortalılara.
beş milyon. Milyon T L. DASK'a söyledi. Evet.
Peki şimdi e, anladığım kadarıyla DASK'ın bir depremde ödediği toplam tazminat tutarında bir artış var.
Evet.
Yeni bir Kasım itibariyle. Onu sizden duyalım daha iyi.
Evet. Evet. Bu bizim bir depremde ödeme kapasitemiz.
Hı hı.
Hani kendi e, poliçelerimizin, havuzumuzun e, modellemesini yapıp yurt dışı finansal piyasalardan aldığımız, kendi fonumuzun ya da e, deprem rezervinin üstüne aldığımız korumalarımızdan bahsediyoruz.
Tamam.
Bu kırk altı milyar T L'ydi. bir Kasım iki bin yirmi iki ve yirmi üç itibariyle bu yüz milyar olarak e, yenisi oluşturuldu.
Tabii İstanbul depremi, olası İstanbul depremi üzerine yapılan çalışmalar sonucu bu rakam değil mi?
Aynen. Aynen. Hatta yılda iki kez bu büyüklükte bir depremin oluşmasına karşı alınan bir rakamdır bu.
Ha, öyle midir? Yani yüz milyar T L o mudur?
Evet, öyle. Evet, odur. Yani yılda iki kere yüz milyar, öyle düşün.
Ha, yüzde iki kere yüz milyarlık, yüz milyarlık hasar yaratıcı deprem olduğunda DASK bunu rahatlıkla ödeyebilir mi anlamam lazım?
Evet, evet, iki kez yüz milyarlık Marmara depremi büyüklüğünde bir deprem olduğunda DASK'ın bunu ödeme kapasitesi var. Böyle bakabilirsiniz.
Son cümleyi alayım. yüz milyarı anlatamayabiliriz.
Hı hı.
Ne demek yüz milyar? Yani yüz milyarın büyüklüğünü anlatmak hani çok kolay değil. Ne an yani şöyle anlayabiliriz. İzmir depreminde dört yüz yetmiş milyon ödediğinize göre
Şöyle düşünün, şöyle düşünelim. Biz yaklaşık iki milyon yedi yüz elli bin ile üç milyon arası ihbar bekliyoruz. Bakın İstanbul depreminde.
İstanbul depremi için.
İzmir depremi dediğimiz otuz bir bin, büyüklük farkına bakın. Biri otuz bir bin, biri iki milyon yedi yüz elli bin, üç milyon arası.
Hı hı.
Bunda da yüzde seksenini şimdiki gibi az hasar bekliyoruz adet olarak.
Tamam, anladım.
Yüzde seksenini e, az hasar bekliyoruz. Yüzde on beşini ya da işte on gibi rakamını orta hasar bekliyoruz. Yüzde yedi ile on arasını da işte o range'ler var arada, e, yıkım tamamıyla ağır hasar bekliyoruz.
Hı hı.
Yani bunların karşılığıdır bu rakam.
yüz milyar.
Evet.
Peki. Serpil Öztürk, çok teşekkür ediyoruz. E, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür Teşekkür ederim.
Arada bir tekrar gelin. Sohbet, şey deprem ve deprem sigortası sohbetimize devam edelim. Efendim yarın, yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.